Sese doğru yepis yeni bir
E futbola doğru.
gelin. Süper ötesi bir beğeni bekliyorum. Sen yorum yazmayı unutmayın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevgili Kakamız bakalım neler yapacak. Kadromuz bu şekilde olacak. Yine Kaka, Junior, Vinicius Junior, Lionel Messi'miz var.
Ve rakibin kadrosu bu şekilde, iyi bir kadro değil.
Ama elimizden geleni yapacağız ve maça git diyoruz. otuz iki bin beş yüz like bekliyorum. Tribünler hazır. İtalyan hakem Monica Bellucci hazır. Az sonra müthiş mücadele başlıyor değerli futbol severler. eFootball Ligi'nde Tantuni sporumuzla beraber. Ton ton ton. Tun tun tun. Tantunisi. Lan ne iğrenç bir saha bu, patates tarlası gibi. What? Öne aldım takımı direkt. Seri hemen iki üç gol atacağız. Rakibi göndereceğiz. F F verdireceğiz rakibe. Deyip üç tane gol yermişim, ne gülerim. Dikkat şimdi Guti. Zaman kötü. Kolla Guti. Pas verecek şuraya. Guti kanadı boşalttırdı. Maldini şimdi. Maldini. Maldini. Ortası klas. Rakip. Ulan şaka maka yiyordum golü. Oy! Çok hızlı gitti Messi. Dudaklar. Hocam penaltı.
What?
Gençler geri ol pisliğin, o neymiş? Hoppa. Ay yazık ya. Yani ölü yaprağı şey dudak uçuklatanıma adam ayak koyuyor. Faul yok. Ben topu alıyorum, faul var. Dudaklar uçuklasın. Son anda kaleci panter oldu. on sekizinci dakika nasıl skor bir bir hala ya? Şu maçın skoru nasıl bir bir olabilir? Hadi çocuğum. Hadi çocuğum, o zaman taktik. Altı pas dedik. Dikkat, golü izler miyiz? Golü izler miyiz? He. Vinicius Junior. Orada Ronaldo var. Orada Guti var. Vinicius Junior'a gidiyor top. Peki tamam, devam ki. Oraya da geçti. Guti. Allah'tan Guti var. Güzel. Tomiyasu. Gençler dikkatle izleyin. Gol nedir, nasıl atılır? Bakın şimdi. Dikkat. Allahu Ekber! Lan direk olmaz! No direk! No direk! Hayır kaka be! Destek yok. Bakar mısınız? Rakibe attım pası. Destek olmadığı için rakibe attım. Şimdi Tomiyasu verdi pasını. Şimdi Guti verdi pasını. Vinicius verdi. Kaka, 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 Kaka! Son anda kaleci durdur lan. Ne yapıyorsun? Fake yaptım. Şut attım da fake yaptım. O nasıl bir hareket? Messi. Top bizde kalır. Taca gidiyor top. Devam ki hemen Messi. Hemen hızlı Messi. Başlattım Messi. Atacağım mı Messi? Attım mı Messi? Aferin. Offside yok Messi. Messi'm geldi buraya. Dikkat olmadı o. Bir tık. Bir tık geç bir e, hızlanma oldu orada. Top Allah'ım suratına çarptı. Kaka'nın Kaka'nın canı sıkkın. Tamam, easy oynayalım, alırız bunu. Hop geçti bebeğim. Dikkat. Gel.
İşte bu kadar. Hayır Messi! Lionel Messi kırk beş ve ben bu adama hala gol atamadım. Sil oyunu sil ya. Oyunu sil oyunu. Gençler oyunu sil yani. Ben bu adama var ya ilk yarıda gol atamazsam sil oyunu.
Vamos ter um minuto de compensação.
Guti. Bana değdi değil mi o? Bana... Öyle bir rezillik yok. İlk yarı sıfır sıfır. Mutlu moralle mesut falan değiliz. İğrenç. Tuh, yedi tane şutum var adam. Bir tane şut atmış. Rezil de bir takım var. Allah için göstereyim oyun planını ben size ya. Adamın rakip kadrom bu. elli ikilik İliç'e. yetmiş sekizlik Pepe. Sen mi geldin Pepe'ye? yetmiş sekizlik Pavart'a. yetmiş dokuzluk Angus ya. Angus Angus. Gol atamıyoruz. Rezilsiniz Tantuni Spor. Rezilsiniz çocuğum. Satarım hepinizi. Adam gibi oynayın ya. Çıldırdım burada ya. Hadi hemen hemen. Hemen abi hemen. Beklemeden. Hemen. Güzel. Dikkat. Tamam işte bu ya. Attım bunu. Ronaldo vur şuna vur. Gözünün yağını falan yiyeyim. Bak. Bak bak. Fabinho'yu izleyin gençler. Tamam Cafu. Tamam. Oo. <laughs> Yok ya. Benim oyuncularım kırk beşlikmiş. Ben yanlış görmüşüm. Attım. Dikkat. Messi at artık bunu. Messi! Senin ayakkabının bağcına tüküren Messi ama. Vinicius diyor ki buradayım ben diyor. Bak. Dans ediyor Vinicius Junior. Şükür ya gençler, rezillik. elli beşte attım golü ya. Vallahi ayıp billahi ayıp. Messi'nin şutu kaleciden döndü ama Vinicius tamamlıyor. Tamam devamı da gelsin.
Aos cinquenta e seis minutos de jogo, pela camisola.
Hadi hadi. Yani şu takıma gol atamıyorsak zaten ölelim bitelim oynamayalım vallahi billahi yani. Messi şimdi verdi ara pasını. Kaka. Kaka. Kaka! Yine kaleci ya. Aldım. Kaka. Güzel pas. Guti geçmez. Geçmez biliyorum da işte. Gene de dedim ki pası alacak adam belki dedim bir uyanıklık yapabilir. Kaka. Geçti. Şık. Şık. Kötü pas. Messi. Kaka nerede? Offside yok. Evet batırdım. Dudaklar uçuklasın. Kaka pu. Vallahi pu ya kaka. Ayıp ama ya yani bunu artık at ya. Ya bunu atabil yani. Peki. Peki. Ronaldo'yu seçebiliyor muyduk? Evet seçtik Ronaldo'yu. At Ronaldo'nun kellesini. Ronaldo mu yazar bunu? Dudaklar uçuklatan kafa. Yes! İşte bu! Hazır mıyız hep beraber? Sü!
C R yedi affetmiyor. Seçtim Ronaldo'yu. Direkt dudak uçuklatan kafa yaptım. İşte bu. Nice. Güzel gol. Hemen gençler. Şunu neyse ya, bir şans daha vereceğim Kaka'ya ya. Hadi Kaka yani bir şey yap. Vallahi artık almayacağım seni ha. Lan bin sekiz yüz liramı çöpe atmış gibi hissediyorum şu anda. Nesta güzel pas. Kaka bitmiş zaten. Bir şey gördüm. Mes. Hop. Hop. Aa, kaleciyi açmış. Görmedim. Buradan girer mi ya? Yok artık. Hay! <laughs> Ne diyorsun? Aa no. İndir. Kaka. Kaka. Messi. Kaka. Dudaklar uçuklasın. Oy! Kaka! <laughs> Yani oradan dudak uçuklatan yapılmaz da. Kaka! İşte Tantan'ın kakası sonunda dedi ki geldim dedi. Geldim dedi, buradayım dedi. Ben de oynuyorum bu oyunu dedi. Ve Kaka atıyor. Aferin sana Kaka. Vallahi bir şans daha vereyim dedim. En azından bir gol attı Kaka, aferin. Dakikalar doksan, ya evde yoksan. Nefis. Şimdi Kaka verdi pasını. Dikkat. Messi. Kale boş. Cafu var orada. Cafu kandırdı. Cafu verdi. Kaka'ya bir golle attırır mıyız dedim ama üç dakikalık uzatma işaretiyle ışıkla bile verdim pası şimdi Kaf, Guti. Guti'nin pası şimdi Kaka. Kaka. Kaka verdi. Tekrar alacak Kaka. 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 Rakip zaten şımardı. Kalecisini açıp duruyor falan. Ya oynamayacaksan çık kardeşim yani. dört oluyor dört. Geçiyoruz direkt Kaka iki gol. Güzel. Ve rakip çıkıyor gençler. Bir sonraki maça geçiyoruz hemen. Ben de birazcık TikTok'uma bakayım. Yazarsanız bulursunuz gençler. Benim TikTok hesabım da var. Mustan Hasan yazarsanız bulursunuz. Mustan Hasan. Klasman atladık gençler. sekizinci klasmandayız ve maça git diyoruz. Yeni rakibimiz bakalım kim olacak? Rakibimizin kadrosu bu şekilde. Orta seviye diyebileceğimiz bir kadro. Bu sefer gençler Neymar, Hakan ve Maradona yaptık kadromuzda. Unutanlar için gençler hemen videoyu durdurup aşağıdan anladınız siz onu, like butonuna basın. Hala abone olmayanları görüyorum orada. Bak böyle izliyorsunuz telefondan, ha gülüyorsunuz falan ama abone olun. Hadi bakalım. Ve mücadele başlıyor. İtalyan hakem Monica Bellucci'nin düdüğüyle. What are you doing sir? What are you doing sir? Alisson uzunca bir top ama orada. Çok güzel oğlum. Neymar oraya değil ya. Ulan yanında adam var, ona atıyorum ben. Sen gidiyorsun. Çıktı. Taç. Hemen kullan Tommy. Hemen kullan Tommy. Tommy. Kullan Tommy. Dikkatle izler miyiz? Allahu Ekber. Oy! <laughs> Ulan gol olaydı ya. Bir gol olaydı ya. Gençler ortaları şöyle başlatacağız. Ronaldo'muz var mıydı bizim? Nerede? Ronaldo, Neymar, Maradona, Hakan, Ronaldo. Ha buradasın Ronaldo. Attın Ronaldo'ya dudak uçuklatan.
Ay kaleciyi açtı. Güzel, tamam, top benim. Guti dudaklar uçuklasın. Lan adam öldü öldü. Bu sefer şurada. Aç kaleciyi hadi. Aç. Aha geldi geldi dudak uçuklatan. Ronaldo! Gol! <laughs> Planlar işliyor. Hazır mıyız? Mikrofonum gitti sandınız değil mi? Nasıl ama oynadım? Güzel oynadım orayı. Ha? İşte bu işte bu falan. Mikrofonu gitti sandınız orada. Evet. <laughs> otuz iki bin beş yüz like bekliyorum sizden. Şu bir. Devam ki aldım onu. Ne yapıyorsun? Hayır. Aldım. Verdim. Neymar. Fake. La! Eder Militao. Tamam. Neymar. Gördüm. Güzel pas. Guti. Şık. Hakan. Şöyle bir pasım var. Şöyle bir pasım var. Şöyle bir pasım var. Bir de şuraya bir pasım var. Oradan şuraya var. Oradan dudaklar uçuklasın ve gol. Neymar! Arabistan'ın yıldızı nereye gitti de? El Hilal'e mi gitti de? Nereye gitti gençler? Neymar! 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 İşte Ramos! Ramos! Beşiktaş'ta anılıyor değil mi ismi? Ramos'un. Ne oldu, üzüldün mü? He? İşte bu. Neymar. Aha gidiyor herhalde. Oyuncu değişikliği yapmış kardeşimiz. iki sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor.
Number twelve. Coming on the field is
Şimdi Ter Stegen uzun bir top ama oradayız. Guti indirdi. Gençler dikkatle izler miyiz? Dikkatle izler miyiz? Oy! Ah be Ronaldo! Ronaldo. Ronaldo dikkatli. Arkadaşımız oynamayı bırakmış da olabilir. Aşırtma yaptım. Lan! Gençler aşırtma niye bu kadar rezil? Güzel, top benim. Şimdi Maldini. Verdi pasını Guti. Guti'nin pası Hakan. Şurada Maradona'yı gördüm. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şöyle bir pasım var Maradona'yla. Şöyle bir plasem var. Easy gol. Allah! Lan! Lan! No! Fake yap. Hayır offside. Hayır. Ha, gençler. Yedim yedim rezil. Nasıl offside hocam? Yeni sisteme göre offside değil o. Modric. Verdi pasını şimdi Tomiyasu kovalıyor Messi'yi. İndir oğlum onu. Eyvah kanat bomboş. Fabi. Aldım. Alamadım. Ulan gol yiyeceğiz herhalde. Lan top kimde?
There will be three minutes added time.
Abicim ne yapıyorsunuz? Bir toplayın kendinizi. kırk beş artı diye yamulmanıza gerek yok. Attım kırk beş artıyı bu arada. Ah be Maradona. Alex Grimaldo'ya yenildi Maradona. Böyle bir şey yok. Aldım. Verdim. Lan arkanı dönme. Şuraya ver. Hocam bitirme. Ve ilk yarı bitiyor. iki sıfır. Soyunma odasına mutlu morali mesut gittik ve mücadele başladı. Oyuncu değişiklikleri yaptım bu arada gençler. Kaka'yı aldım. Kaka niye baktın? Offside yok.
I am the king and will not be. I, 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 I am the I,
Höbeley Messi!
Hulk, Hulk ve Messi'si. Hulk atıyor Hulk. Unuttum oraya. Sağ tarafa Hulk'u aldım. <laughs> Messi gibi gördüm bir anda ya. Guti verdi pasını, Ronaldo verdi. Bu Hulk tabii çok güçlü. O muhteşem soluyla doksandan örümcek ağlarını oradan topluyordu. Hulk. Yeşil dev atıyor golü. Yeşil dev. Adamsın yeşil dev be. Bruno Fernandes şimdi. Aldın mı? Hulk. Tabii çok güçlü gençler Hulk bu arada. Kanat oyuncusu olarak oynatıyorum. Aferin. Taça gidiyor top. Dakikalar kırk dokuz. üç sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor. Eder. Militao. Hulk. Hulk. Hulk! Ay! Yaladı gitti direği ya. Ulan Hulk ya. Mükemmel vuruyor yalnız plaseleri. Güzel. üç sıfır üstünlüğümüz hala devam ediyor. Dakikalar elli dört. Ter Stegen şimdi paslaşarak mı kullanıyor? Evet. Güzel bir pas yalnız. Vinicius şimdi dikkatli. Fabinho. Aman dikkat oradan. İndir Fabi. Adamsın. Guti. Vinicius var ya sen. Ah ah şeyi tutturamadım. Timingi tutturamadım gençler. Aldım. Maldi. Arkası çok dönük kalıyor oyuncuların. Haksız mıyım gençler ya? Pas vereceğim ya, çok dönük kalıyorlar. Bak iki saat. elli sekizinci dakika. Benden mi çıktı? Hayır. Tomiyasu. Şöyle bir şey yaptım. Vinicius'u at. Aa, rakip oynamıyor. Niye ki? O zaman dikkat. Vinicius yalıyor gidiyor. Yalıyor gidiyor. Yalıyor gidiyor. Yalamayı çok seviyor. Ve gitti. Pekala burada bırakalım. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Sizlerden süper ötesi bir beğeni bekliyorum. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.